Merhaba arkadaşlar, ben Harun. Yine sizlerle Brawl Stars ama ikinci bölüm çekiyoruz. Arkadaşlar yine size söylediğim gibi dün anlattım bütün detayları. Bu geldi yine ekranıma. Hiç oyuna girmedim sizinle çekebilmek için. Arkadaşlar şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Daryl'la da çok iyiyim. Penny'yle de ama ben kardeşim ben Daryl'cıyım. Arkadaşlar ben Daryl'ımı aldım. Arkadaşlar ses çok kötü. Bozuyor, hemen kapat. Arkadaşlar hemen. Şöyle arkadaşlar. Hemen o kişilerin adını öyle söylüyorum. Birincisi açıklanıyor. Onur. Evet. Onur. Kardeşim. Tebrik ediyorum. Adını buraya çıkarttın. İkinci kişinin adına geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Devran Yıldırım da aramıza katılan bir sonraki kişi. Şöyle. Onur arkadaşımızın adı burada. Devran Yıldırım. Kardeşim sen de şöyle aga göstereyim. Devran Yıldırım senin adın da kanka burada görüyorsundur. Tam şu Mortis fotoğrafının altında. Ben böyle Mortis'i çok sevdiğim ve çok iyi oynadığım, yani kendime göre iyi oynadığım için Mortis seçtim. Arkadaşlar Daryl'ı yükseltmeyeceğim çünkü biliyorsunuz Daryl'ı burada otomatik yükseltecek. 9 seviyeye kadar. Onun için hiç yükseltmeyeceğim. Hızlıca şuradan görevlerimiz var. Yine hiç şaşırmayacağız. Hasar ver ve elmas kapmaca. Elmas kapmaca gireceğim. Joseph. Arkadaşlar ben bir tane arkadaşım var. Hemen onunla arkadaş oluyorum. Hatta ID'sini size de vereyim. Siz de arkadaş olursunuz. Hemen bir dakika. Arkadaşlar şöyle yukarıda R, J, 8L, 8Y, Q, 9C olan benim aşağıdaki arkadaşımın hemen istek atıyorum. Ve hemen kabul edecek. Arkadaşlar hemen kabul edecek. Hemen sizinle onu tanıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldi. O da çok önemli bir ada sahip. Spike yani çok önemli bir ad değil. Şöyle benim olduğum bir kulüp ama benim ana hesabım burada değil. Yani ana hesabım başka. Arkadaşlar bu kulübe gelmeyi unutmayın. Bilim Savaşı. Bilimi sevdiğim için böyle bir klan kurdum. Ana hesabım orada değil. Ana hesabımı bir videoya 31 Brawl Stars videosuna 30 like gelirse göstereceğim. Şöyle oyuncuları var. Spike'ı 501 kupa. Çok güzel.
Şöyle Daryl'ımız. Kostümü olacak. Şöyle Surge'üne bakın. Çok güzel Surge'ü var. Arkadaşlar o zaten yorumlara yazan bir oyuncu. Yani ben onunla özel konuştum. Yani Instagram'ını buldum. Arkadaşlar onunla özel konuştum. Ve buraya geldi arkadaşlar. Onun için zaten burada. Arkadaşlar mesela siz de buraya gelmek, yani benle takım olmak istiyorsanız arkadaşlar siz de abone olup like atın. Yani biliyorsunuz zaten ne yapacaklarınızı. Hızlıca birinci maça, yani görevimize geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle hızlıca şöyle arkadaşlar önümüzde. Arkadaşlar kanalımdan yani izleyicilerin %75'i abone değil. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kaçın. Arkadaşlar ben sözümü tuttum. Adımı Onur koydum. Bir arkadaşımızın adı yani Devran Yıldırım koydum. Siz de arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bir sonraki hesaplarda, yani başka oyun hesaplarında da aynı çekilişi yüksek bir oranla yaparım. Orada da sizin adınız çıkabilir. Memesiz diye biri var. Yani Nemesizmiş arkadaşlar, özür dilerim. Nemesis. Ölür mü? Koruyayım. Gelin buraya. Gel gel gel. Arkadaşlar hasar görevim var biliyorsunuz. Tak. Aldım onu. Aldım. Nemesis. Aldım onu da. Tamam, hasar verdim baya. Şöyle emoji de atalım tabii ki. Çok iyi. Artı 5 verdi geçen maçtan kalma. Çok iyi. 60 tane de şey Royal Pass şeyi. Ender destansı 200 TL çok güzel arkadaşlar. Şimdi şöyle kaç yani 1 2 3 maç kaldı. Şuraya da bakarsak 2 maç olması gerek. Evet arkadaşlar, 2 maç sonra çift gireceğiz. Yani çift hesaplaşma. Şu Daryl'a ben şimdilik bir basacağım. 3 seviye yeter ya. Ayş olur. Güzel karakter. Arkadaşlar böyle siz de çıkmanızı istiyorsanız söylediğim gibi abone, bildirim ve beğeni. Bunları yaparsanız siz de yanıma yani böyle videolara çıkabilirsiniz.
Hızlıca alalım şunu da. Arkadaşlar ben bu maçı da bitirip geliyorum. Arkadaşlar maç da böylelikle bitti. Güzel şeyler verdi. Yani bu bizim için çok güzel arkadaşlar. Hızlıca bir maç daha kazanalım, gelelim. Arkadaşlar bu maçta böylelikle bitmiş oldu. Şöylelikle 39 ve 2 görev aynı anda bitirdik. Şöyle 2-3 Royal Pass. Gizemli. Gizemli. Tara çıktı arkadaşlar. Tara. En çıkmayacak şey çıktı diyeyim arkadaşlar size. Arkadaşlar hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hepimiz bereketini görelim. Destansı ama bu sefer o kadar da iyi çıkmadı. Hızlıca şu kupa yolunu alalım. Bir karakter daha geliyor ve bu arkadaş da Poco oluyor. Bu videoda şu anda 3 karakter. Bakalım şimdiki süper enderimiz Jessie, çok iyi. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3. Arkadaşlar Tara çıktı ve ben buna hala inanamıyorum. Ya Tara çok hasar ve çok gücü yani olmayan bir karakter ama ben yine de buna çok abartmayacak şekilde 7 seviye yapacağım. Yani aksesuarı tek aynen. Aksesuarı açayım yeter. 8. Hemen Poco'nun Daryl'a basabiliyoruz. Geç. Arkadaşlar şimdi de Tara'yla oynuyoruz. Ve bu mükemmel bir şey. Ya Tara'nın ben hiç çıkacağını düşünmüyorum. Yani düşünmüyordum daha doğrusu. Efsanevi de karakter böyle destansı falan veriyor. Hatta ben 2 kere ana hesabımda destansıdan çıkarttım yani karakter. Spike yardım et Spike. Arkadaşlar şöyle maçı gösteremedim. Aniden internet gitti. Bu çok kötü oldu. Hemen şöyle Tara'yla demek ki kupa kazanmışız. Arkadaş bir şey yazıyor. Hemen bakalım. Bakalım ne yazacak. Arkadaşlar bu arada benim gerçek adım Harun.
Bir şey yazıyor, onu bekliyorum. Yazsın hızlıca. Hızlıca. Açtın mı? Evet yazalım. Evet. Ender çıktı. Tamamdır. Evet yazmışız yanlışlıkla. Hazır ver yazayım. Hızlıca hazır versin. Hazır ver. Hadi bakalım. Hazır vermesini bekliyorum. Verdi ve bu çok iyi. Çok kupa kazanmadık. Arkadaşlar sesi kapattım çünkü biliyorsunuz bir önceki videoda yani ses açıktı. Maalesef hiç güzel olmamıştı. Spike yardım, Spike. Spike iyi oyuncu gibi. Çünkü bir Spike'ı 500 yapmak hiç kolay değil arkadaşlar. Spike oyuncuları bilir. Tabii benim hesabımda Spike yok. Ah, bir tane vurmam yeter. Tak. Arkadaşlar vuramıyorum. Canı gitmedi. Arkadaşlar aldım onu. Bana sıkıyor. Messi Messi. Arkadaşlar bize Messi falan sökmez. Varsa yoksa Cristiano Ronaldo. Bu arada Ronaldo'cuyum. Siz necisiniz? Onu da yazmayı unutmayın. Bir sürü yük kazandık. Bunny. Bunny güzel isim. Anlamı ne demek bilmiyorum. Allah! Spike pusmuş. 8 yüklü. Pusmuş. Güzel. Tamam arkadaşlar, ben bu maçı izleteyim. Sonrakileri atlayacağım çünkü. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Arkadaşlar bir de size her şey şunu soracağım. Videolar uzun olması mı daha iyi, kısa olması mı? Siz seçin. Yani uzun olsun diyorsanız uzun yapacağım. Çünkü kısa videolarda çok bir şey sığmıyor.
Onun için çok yapmak istemiyorum. Şöyle vur. Hayır, ben öldüm. Arkadaşlar 14 yükler. Zaten evet, birinci, üçüncü mü? Arkadaşlar üçüncü olduk. Tara çok iyi bir karakter değil. Ya onun için oynamak biraz 2, 4, 7. Arkadaşlar oynamak biraz zor. Bugün Tara'yı, ya şunu açabilsem açacağım zaten. Tara, Jessie, Poco ve Daryl çıkarttık. Daryl tabi şuradan bedava geldi. Tamam, hızlıca bir maça daha giriyorum. Hemen bitirip geliyorum. Arkadaşlar bu maçta böylelikle bitmiş oldu. Ya artı 5 vermesi çok iyi. Çok çok iyi hatta. Şöyle hop 7'de kaldık. Görevimiz yok. Keşke olsaydı. Yani 13 saat sonra görev gelecek. O da yarın oluyor. Oyun kastı bir an. Hazır vereceğim kanka. Spike 2 dakika beklersen. Arkadaşlar şöyle çok güzel karakterler var. Şöyle bakıyorum. Güzel ya oyuncular var. Güzel oyuncular var. Şimdi anladığım kadarıyla Tara oyuncusu, yani benim gibi bir Tara oyuncusu. Evet, şu Sefan adlı kişi benim gibi ya bir YouTuber. Spike kanka çok Spike çok bekliyor arkadaşlar ya. Ben hemen bunu da geçip geliyorum. Arkadaşlar şöyle yine bir maç kazandık. 2 maç girdim. Birisinde 3. olduk. Birisinde 1. oldum. Çok iyi geçtim. Spike bazen kasıyor, oynayamıyor. Hızlıca alalım. Tara, Tara, Tara. Alalım onu da. Spike. Spike güzel karakter. Ama ben Leon'la Crow'u daha çok seviyorum.
Spike'den hızlıca al şunları. Çok iyisin kanka. Sanki yanında duyuyormuşsun gibi. Alabileceğin mi? Hızlıca alalım onu. Kaç. Kaç kaç kaç. Şunları al tabii. Janet. Tak. Çok iyi arkadaşlar. Çok çok iyi. Şöyle. Hem şuradan yüksek bir oranla. Buradan 10 elmas. Hesabımızın ilk 10 elması. Şöyle knockout falan geldi. Bunlar ne ben de bilmiyorum. Hemen bir bakayım. 300 kupa diyor. Şurada bilmiyorum ne. Kulüpler 400. Arkadaşlar bizim kulübümüz şu. Bilim Savaşı. Sakınlıkla unutmayın. Çok güzel bir kulüp. Kulübe ben şimdiden girdim. Yani kulüp aslında normalde biliyorsunuz. Şöyle 400 kupada açılıyor ama kulübe ben nasılsa artık girdim. Arkadaşlar aslında benim ana hesabım bunlardan biri. Yalan söylemiyorum. Ya, yalan gibi olmasın daha doğrusu. Şöyle herkese arkadaşlık isteği atalım. Arkadaşlar bu kulübe giren herkesi kıdemli üye yapacağım. Şu anda kendim üyeyim. Bu başkan yardımcılarından veya başkan ben olabilirim. Arkadaşlar Spike şu anda oynadığımız arkadaş. O da bizim kulüpteymiş. Bir baktım hem bizim kulüpte hem bana abone. Yani çok iyiydi. Dedi ki beni maça alır mısın yazdı. Ben de tamam yazdım. Geldi arkadaşlar. Ya arkadaşlar hani yorumlarda görmüşsünüzdür, yaptım yazanlar biliyordur. Hani Wasser diye biri vardı hatta yaptım yazmış. Sonra bir de Ramazan Mert yazmış. O arkadaş arkadaşlar adını koyamadığım için onu maça davet ettim. Ve Spike yani bu hesabı benim kulübümdeymiş. Kanalın adı da Wasser 56, yani şöyle arkadaşlar 56. Onun kanalında açıklamaya koyacağım. Bir de arkadaşlar Onur arkadaşımızın kanalı varmış. Onun da kanalına açıklamaya koyacağım. İkisine de lütfen gidip abone olmayı unutmayın. Ama kesinlikle beni de unutmayın.
Arkadaşlar. Şu Devran arkadaşımızın galiba. Aynen arkadaşlar, Devran arkadaşımızın var. Onur'un var mı bilmiyorum. Ama Devran'ın kesinlikle var, eminim. Arkadaşlar video burada son bulsun çünkü çok uzun oldu. Hepinizi çok çok seviyorum. Video biraz kısa olduğu için özür dilerim. Bay bay.